EkoTürk'ten mutlu günler değerli izleyiciler. Günlerden pazartesi saatler bir buçuğu gösteriyor ve bir sanayi ve ticaret programıyla daha karşınızdayız. Bugün Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ayhan Kızıltan yayınımıza eşlik edecek. Ağırlayacağız yayınımıza. Sayın Kızıltan merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Öykü Hanım.
Teşekkür ederiz tekrar, sağ olun katılımınız için. Evet, Mersin bölgesini konuşacağız. Mersin'in ihracata katkılarından bahsedeceğiz. Tabii ki pandemi sürecinde yaşanan sıkıntılar ve çözüm yollarını konuşacağız ama ilk olarak Mersin bölgesinin Türkiye ekonomisi için öneminden bahsederek başlayalım mı?
Evet, e, gerçekten söylediğiniz gibi Mersin ekonomisi Türkiye ekonomisine çok büyük katkılar sunan bir kent. E, şimdi tabii lojistik anlamda Türkiye'nin en büyük limanı Mersin'de. Buradan gene ben bir duyurusunu yapayım. Bütün Türkiye'nin bilmesinde e, yarar var. Bir başka limanımız daha yapılacak. Mersin Ana Konteyner Limanı e, olarak. O liman da yapıldığı takdirde Mersin tamamıyla dünya çapında bir lojistik kent olacak. Ee, Türkiye'nin yükünü dünyaya, dünyanın yükünü de Türkiye'ye e, taşıyoruz şu anda. Kapasiteler o kadar çok yükseldi ki Mersin Limanı'nda e, yeni limanın yapılması artık kaçınılmaz oldu. Şimdi e, biz tarım da tabii Mersin'de e, müthiş bir potansiyele ve üretime sahip. Şimdi Mersin on üç milyar liralık bitkisel üretim değeriyle Türkiye'nin dördüncü büyük ili konumunda. İl ihracatının bir nokta üç milyar doları tarım, ormancılık ve balıkçılık ürünleri ihracatıdır. Yani toplam ihracatımızın yüzde kırk birine karşılık gelmektedir. E, ilimiz tarım üretiminde o kadar e, üründe e, birinci sırada ki ben hemen size bunları ben söyleyeyim. Muz üretiminde birinci sıradayız. E, Türkiye'deki üretimin oranına göre yüzde altmış bir. Limon, Türkiye'nin yüzde elli üçünü biz üretiyoruz. Yeni Dünya yüzde altmış altısını biz üretiyoruz. Keçi boynuzu, çilek, badem, erik, kabak, bakla gibi e, ürünlerin tamamında biz Türkiye birincisiyiz. E, ayrıca Mersin'de bal üretimi de e, bayağı bir Türkiye çapında yapılmaktadır.
Ben bunları tarımda ne kadar güçlü olduğumuzu, lojistikten sonra tarımda ne kadar güçlü olduğumuzu anlatmak istiyorum size.
Hı hı.
Sera alanı genişliğinde de e, Türkiye ikinci konu, Türkiye'de ikinci konumdadır. E, Türkiye sebze üretiminin de yüzde yedisini karşılayan Mersin, Türkiye'nin ikinci büyük ili konumundadır. E, <clears throat> şimdi deniz ticareti bizim bütün göstergelerimizde önce ihracatla başlayayım. Mersin'in ihracatında yüzde yirmi dokuz artış vardır. bir nokta üç milyar dolarlık bu iki bin yirmi bir Ocak Nisan Ocak Şubat Mart Nisan aylarında bir nokta üç milyar dolarlık ihracatımız vardır. Bunun yanı sıra bir nokta bir milyar dolarda aynı dönemde ithalatımız vardır. Yani Mersin'in ihracatı ithalatından e, daha yüksektir. Yani biz dış ticaret açığı vermeyen bir kentiz. Şimdi kent olarak biz sadece Mersin'e hitap etmiyoruz. Hinterlandımızdaki e, Güneydoğu Anadolu illeri, Gaziantep, e, Kayseri, Kahramanmaraş, Ankara, e, Niğde, Nevşehir, Konya, Karaman gibi e, şehirlerimize de hizmet ediyoruz. Bunların yüklerinin, ihracat yüklerinin çoğu Mersin Limanı üzerinden dış dünyaya taşınmaktadır. E, keza biz sadece Türkiye içindeki illere değil, hinterlandımızdaki ülkelere de hizmet etmekteyiz. İşte Irak gibi ülkelerimize, ülkeye, işte ülkelere biz hizmet etmekteyiz. Mersin Limanı'ndan Türkiye Cumhuriyetlere, Rusya'ya ve Avrupa ülkelerine de karayolu ve roro taşımacılığı ile sevkiyatlar yapılmaktadır.
Hı hı. E, malum tabii pandemi sürecini e, yaşıyoruz. Pandemi sürecinde ne gibi sıkıntılar yaşandı ve oda olarak nasıl önlemler aldınız?
Şimdi biz sürekli sahadaydık. Bizim kırk bir tane meslek komitemiz var Ticaret ve Sanayi Odası bünyemizde. Meslek komitelerimiz sürekli kendi sektörlerinde sürekli sahadalardı. Keza yönetim kurulu da sürekli sahadaydı. Biz e, üyelerimizi hiç yalnız bırakmadık. Şimdi tabii pandemi ilk başladığında biraz sıkıntı çektik. Özellikle Türk Mersin'de üretimin hem sanayi e, hem tarım anlamında üretimin düşmemesi için ve lojistiğin de sürdürülebilir olması için e, kenti yönetenlerle birlikte çok güzel önlemler aldık ve sanayi hiç durmadı. Tarım üretimi durmadı. Dolayısıyla lojistiğimizi de durdurmadık. E, bu üç sektör Mersin'i ayakta tutan, hatta Türkiye'yi ayakta tutan sektörlerden oldu. Tabii tüm Türkiye'de olduğu gibi en büyük sıkıntıyı hizmet sektörü, e, turizm sektörü ve özel eğitim kurumları, yiyecek içecek sektörü çektiler. Bunlar hala da sıkıntılarını atmış değiller. Biz bunlara ayakta kalmaları için destek sağlanması konusunda Sürekli e, hem Odalar Birliği ile hem hükümet e, bakanlıklar nezdinde sürekli temaslarımız oldu ve bir birçok desteğin sağlanmasında da e, aracılık e, yaptık. Yani şu anda Mersin'de ayağa kalkmayı bekleyen tüm Türkiye'de olduğu gibi hizmet sektörü e, gelmektedir. Tabii şimdi turizm sektörü sezonu başlıyor önümüzde. Turizm sezonunda da e, firmalarımıza ayrıcalıklı desteklerin verilmesi gerekmektedir. O konuda da hala büyük sıkıntılar çekiyor firmalarımız.
Hı hı. Şimdi e, Mersin Ticaret Odası olarak ihracata katkılarınızdan bahsettiniz e, programın ilk başında. Peki Türkiye'nin iki bin yirmi yılı ihracat performansını nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi e, iki bin yılında da bizim ihracatımız e, yani o dönemin içinde bulunduğu şartlara göre e, Türkiye ortalamasının üzerindeydi. Şimdi biz iki bin yirmi birin Ocak-Nisan aralığındaki e, ihracatıyla iki bin yirminin Ocak-Nisan aralığındaki e, o ihracatı değerlendirdiğimizde iki bin yirmi birin Ocak-Nisan aralığında yüzde yirmi dokuz artışımız var. Ee, geçen dönemde iki bin yirmide de iyiydi e, Türkiye geneline göre ama bu dönemde müthiş bir artışımız var. Türkiye ortalamasının aşağı yukarı e, yakın Türkiye ortalamasına.
Hı hı. E, şimdi Türkiye iki bin yirmi yılını büyümeyle kapatan iki ülkeden biriydi. iki bin yirmi bir büyüme hedeflerini tutturabilir miyiz? Beklenti üstünde bir büyüme olur mu? E, biliyorsunuz ilk çeyrekte yüzde yedi gibi bir büyüme oranı yakaladık. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi göstergeler bunun üzerine çıkacağımızı gösteriyor gerçekten ekonomik göstergeler. Ben Mersin olarak e, söyleyeyim. Şimdi ihracatımızda yüzde yirmi dokuz artış var. Buna paralel olarak ithalatımızda düşüş var. E, şimdi tabii ihracatımızda e, ithalatın payı da yüksek olduğundan e, acaba diyoruz ihracatımızda dış piyasalarda birçok ürünün, ham maddenin fiyatları yükseldiğinden dolayı ithalatta bir artış var bu aralar. Eğer dış piyasalarda e, ham maddelerin fiyatlarında bir denge sağlanırsa, kararlılık sağlanırsa bu ihracat artışımız bizim daha da yükselecektir. Şimdi deniz ticaretinde de bir e, önemli artışımız var. E, sanayi alanındaki enerji tüketiminde de büyük bir artış var. Mersin genelinde yüzde altı civarında sanayideki elektrikte enerji tüketiminde bir artış var. Ee, organize sanayilerde bu daha yüksek bu enerji artışı. Bu da gösteriyor ki üretim sürekli artıyor. Ee, <clears throat> bu göstergelerden yola çıkacak olursak Türkiye'nin büyümesi daha da yükselecektir diye ben bir beklenti içindeyim doğrusu.
Hı hı. Peki yükselen kur ticaret odalarını nasıl etkiliyor? Oynak kur hareketlerine karşı ne gibi önlemler ve çözüm yolları alınıyor?
Şimdi e, sanayicinin, e, ihracatçının dediği şu, yani kurun yüksek olması o kadar da önemli değil. Ama yükseldi ama e, sabit bir şekilde sürsün. Çünkü çok oynak olduğu zaman, zaman fiyat tutturmakta, rekabet yapmakta çok e, zorlanıyor ihracatçımız. Eğer kurun sabit tutulabilme şeyi sağlanabilirse, imkanı sağlanabilirse e, bu ihracatçımız açısından dış piyasada rekabetçi fiyatlar e, oluşturma açısından çok daha faydalı olacaktır.
Biraz da projelerden bahsedelim isterseniz. Mersin Ticaret Odası bünyesinde yürütmekte olduğunuz projeler var mı? Bu projelerden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki şimdi bizde e, Ticaret ve Sanayi Odası birlikte bazı kentlerimizde işte Ankara, İstanbul, Adana, İzmir gibi kentlerde ticaret odaları ayrı, sanayi odaları ayrı. Biz şimdi sanayi, Ticaret ve Sanayi Odamızda sanayi birimimizi öyle bir duruma e, getirdik ki şimdi yakında bir merkezimizi açacağız sanayiyle ilgili. Adeta başlı başına bir sanayi odası gibi çalışabilecek bir e, organizasyon haline getiriyoruz sanayi birimimizi. Şimdi bir e, KOBİ danışma ve endüstriyel tasarım merkezi oluşturduk bünyemizde. Bunun kısa bir süre içinde açılışını da yapacağız, faaliyete geçecek. Burada e, sanayicimizin, KOBİ'lerimizin özellikle ihtiyaç duyduğu kendini geliştirme, e, desteklere kolay erişim, e, hibelere kolay erişim, yeni teknolojilere adapte olabilme yönünde danışmanlık ve hizmet verecek bir merkez. Ayrıca bir e, tasarımı olan bir fikir sahibinin ya da bir KOBİ'nin e, gelip e, tasarımını bilgisayar ortamında e, çizime dönüştürecek. Bu çizimden de prototip üretebilecek, tabii üç boyutlu cihazlarla prototip e, üretecek şekilde bir imkanlar e, sağlıyoruz. Ayrıca Mersin'e yatırımcı çekmek için Mersin'de ya, yeni yatırım bölgeleri ve yatırım e, alanları oluşturabilmek için yatırımcıya fikir verecek, öneri verecek, onlara hizmetler sunacak, yatırımlarının Mersin'deki takibini hızlandıracak şekilde bir de yatırımcı danışma ofisi e, kuruyoruz. Yani sanayinin e, Mersin'de ilerlemesi, büyümesi ve teknolojisinin gelişmesi için e, çok çalışmalarımız var. Bir model fabrika e, yatırımımız oldu Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi ile birlikte. Burada sanayicimize yalın üretim teknikleri konusunda eğitimler, hem teorik hem uygulamalı eğitimler vermektedir. İlk e, altı tane firmamız e, bu eğitimleri aldı ve ortalama üretimlerinde bir yüzde yetmişe varan e, ekonomi ve hızlanma sağladılar.
Hı hı. Peki.
Yani şimdi şeyimizi odaklandık, sanayinin, sanayicinin gelişmesine odaklandık.
Hı hı. Peki, e, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası olarak istihdamı arttırmak ve işsizliğin etkilerini azaltmak için ne gibi çalışmalar yapılıyor?
Evet, bu da güzel bir soru. Tabii biz yatırımların artmasıyla, arttırılmasıyla, e, teknolojilerinin, sanayicilerimizin arttırmasıyla tabii istihdamda da bir artış olacak ama biz şimdi bir projemiz var e, şu şekilde. E, Avrupa fonlarından e, elde ettiğimiz bir e, proje. Mersin ilinde mesleki eğitimin entegrasyonu ile iş dünyasının değişen ihtiyaçlarının karşılanması projesidir. Yani biz bu projeyle e, Mersin iş dünyasına e, nitelikli, kalifiye eleman yetiştirilmesi ve ihtiyaç olan e, personelin e, belirlenmesi anlamında bir çalışmalar yürüteceğiz. Tabii bunu da iş dünyasıyla birlikte e, yürüteceğiz. Tabii en önemli sorunlardan biri Türkiye'nin e, istihdam sorunu. Şimdi özellikle genç e, gençlerde işsizlik oranı çok yüksek Türkiye'de. Eğitim görmüş, üniversite bitirmiş ve iş bulam, bulamamış, iş bulmakta çok zorlanan bir kesim var. E, bu kesim ailesi okutmuş, eğitmiş, para harcamış fakat şu anda evde oturuyor, ailesinden aldığı harçlıklarla geçiniyor. Yani bir ev genci bloğu oluşturmuş durumdayız şu anda.
Hı hı.
Ee, işte bu eğitim görmüş, yüksek öğrenim görmüş öğrencilerin ya da mezun olmuş insanların iş bulması açısından devletin sanayi kuruluşlarına bir teşvik sistemi vermesi gerekmektedir. Şimdi bu gençlerimiz müracaat ettiklerinde işletmelerimiz hep deneyim istiyor. Beş senelik deneyim istiyor en azından. Ama şimdi yeni mezun olmuş, bir sene mezun olmuş, iki sene geçmiş, üç sene geçmiş, iş bulamayan Bu gençlerimiz tecrübeyi nasıl elde edecekler de beş sene sonra iş bulabilecekler. Bunun önlenmesi için e, devletimiz e, üniversite bitirmiş genç e, insanların e, istihdamının teşvik edilmesiyle bu darboğazı aşacağız diye ben e, tahmin ediyorum. Hem e, odalar gibi kurumların açtığı eğitim kursları hem de e, biz e, e, özellikle fabrikalarda çalışıp iş, iş başında eğitimle bu deneyim darboğazını aşılabileceğini düşünüyoruz.
Evet, şimdi istihdamı arttırmak ve işsizliğin etkilerini azaltmak için ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz dedim ve yorumlarken kalifiye eleman konusuna da değindiniz ve bu konuda da projeniz olduğunu söylediniz ki kalifiye eleman bulma konusunda sorun yaşanıyor mu ve bu konuda herhangi bir çalışmanız var mı diye soracaktım.
Evet.
Bu projeyi biraz detaylandırır mısınız? Ee, içeriğinden bahsedelim mi biraz?
Evet. Şimdi bu o, tabii projeyi yeni aldık. Ee, önümüzdeki günlerde sözleşmesini e, yapacağız gidip. Daha henüz başlamadık. Ama yüzde yüz kesinleşti proje. Burada şimdi bizim kendi bünyemizde e, bizim e, mesleki yeterlilik e, sertifikası e, sınavları yapan bir merkezimiz var. E, hem bu merkez vasıtasıyla e, endüstri tesisleriyle, sanayi tesisleriyle, e, İşkur'la diyalog halinde e, sektörlerin ne gibi kalifiye elemanlara ihtiyaçları olduğunu belirleyeceğiz ve bu e, personelin, bu kalifiye personelin ne gibi eğitimler alması gerektiğini planlamasını yapacağız ve iş başında e, ve dershanede bir ikili eğitim sistemini devreye sokacağız.
Hı hı. Şimdi e, KOBİ'lerin finansman sorunlarının e, giderilmesine katkı sağlamak üzere biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde gerçekleştirilen nefes kredisi yeniden uygulanmaya başlandı.
Evet.
E, projeyi nasıl değerlendirmek lazım? Hem Türkiye hem de Mersin bölgesine katkıları nasıl olacak?
Şimdi tabii şey başladı, başvurular başladı ama geç, daha önceki dönemde gene bir nefes kredisi vermiştik. O zaman müracaatlar o kadar yüksekti ki e, tabii faizler düşüktü o zaman. Şimdi e, takip ediyoruz, müracaatlar çok düşük. Bankalardan da bize sürekli e, bilgi geliyor. Onlar da diyor ki e, müracaatlar çok düşük. Yani bu da şunu gösteriyor, faizler çok yüksek. Faizler çok yüksek ve firmaların Bankalardan kredi alabileceğine inançları da yok. Geçen seferden çünkü ağızları yandı. Diyorlar ki şimdi biz müracaat ettiğimizde bankalar bize bir sürü sıkıntı çıkaracak. Kredibiliten düşük, işte ödeme yapmamışsın, kredi kartın ödenmemiş, senedin protesto olmuş deyip bize bir sürü sorun çıkaracaklar ve biz bu krediyi alamayacağız. Zaten alsak bile faizler çok yüksek. Onun için e, başvurular çok düşük düzeyde seyrediyor. Yani uygun şartlarda değil, onu anlatmak istiyorum.
Hı hı. Peki.
Ve e, şeyin de e, işletmelerin de e, inancı pek yok.
Hı hı.
Biz bu kredileri alamayız diye e, düşünüyor çoğu insan.
Peki, e, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası olarak başka hangi sorunlarla karşı karşıyasınız ve ne gibi düzenlemeler beklemektesiniz?
Şimdi tabii yeni bir şey, e, torba yasada bir şey çıktı, e, kanun çıktı. O iş dünyasına tabii birçok kesimden itirazlar da var, şeyler de var ama iş dünyasına e, sıcak para sağlama anlamında faydası e, olacaktır diye düşünüyorum. E, ben e, bizim iş dünyasında en büyük şey, sıkıntı şu. Finansmana erişim sıkıntısı çekiyor herkes. E, tabii e, bankalar da çok sık eleyip sık dokuyor. E, faizler de çok yüksek olunca insanlar e, finansman ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. En büyük sorun bu. Sanayi kesiminde enerji maliyetlerinin yüksek olması bizim dış piyasadaki rekabet gücümüzü olumsuz etki eden e, konulardan biri. Tabii bir de şimdi küresel olarak bazı sorunlar var. E, demir çelik fiyatlarındaki e, yüksek artışlar dış piyasada, iç piyasada da keza bunun yansımaları, e, çimento sektöründe de bu konu oldu. Birçok ham maddede aşırı fiyat yüksekliği bizim e, Türk firmalarımızın üretimlerini bir kısmını durdurma noktasına getirdi. Bir kısmın maliyetlerinin çok yüksek artması dolayısıyla ihracatlarının ve siparişlerinin durdurulması sıkıntısı yarattı. E, tabii en çok da e, darbeyi inşaat sektörü aldı. Zaten inşaat, inşaat sektörü pandemiden sonra epey bir çalkantılı dönemler geçirdi. Şu anda inşaat maliyetleri de kat be kat artmış e, durumda. Yani biz şimdi inşaat sektöründeki arkadaşlarımızla görüştüğümüz zaman çok kötü günler bizi bekliyor diye söylüyorlar.
E, şimdi tabii ben buradan hep böyle e, kötüleme anlamında e, iç karartıcı şeyler söylüyormuşum gibi gözüküyor ama bizim tale, tabandan gelen e, söylemler bunlar. Bizler de onların taleplerini e, gündeme getiriyoruz. Yani böyle e, sıkıntılarımız var e, sektörlerin. Tabii en büyük sıkıntıyı da hizmet sektörü çekiyor. Bu hizmet sektörüne özel bir çalışma yapması gerekiyor devletimizin. Yoksa çoğu firma e, kapalı ama şu anda açıl, açılma sağlandı ve açılamıyor. Açılamayan birçok işletmemiz var. Yani tek sıkıntı finansman sıkıntısı şu anda. Bir de tabii bu kesimin e, hizmet sektörünün geçmişten gelen vergi borçları ve e, S G K ödentilerinin de silinmesi talepleri var. Biz diyorlar bir senedir, yaklaşık bir buçuk senedir çalışamıyoruz. Ee, ödeyecek gücümüz de yok. Tabii devlet bu konularda çalışma yapıyor. Biz bunları hep e, ilgili birimlere, önce Odalar Birliği Başkanlığı'na ve ilgili bakanlıklara sürekli e, bildiriyoruz.
Hı hı. Peki, e, tabii ki zor bir süreçten geçiyoruz ve tüm sektörler etkilendi pandemi dolayısıyla. Peki son olarak da pandemi sonrasını soralım. Pandemi sonrası için yatırım planları neler, hedeflerinizden biraz bahseder misiniz?
Yatırım sonrasında biz e, Mersin'de turizmde, turizm yatırımlarında bir e, hareketlenme bekliyoruz. Şimdi Mersin'de e, yaklaşık sekiz tane, yanlış anımsamıyorsam sekiz tane e, turizm bölgesi ilan edildi. Bir tanesi çok e, sekiz on sene önce ilan edildi ama orada ne yazık ki yatırımlar bir türlü başlayamadı. Hep Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın yapılması bekleniyordu. Şu anda orası da e, bir sene, bir buçuk sene içinde e, bitecek. Havalimanı'nın gerçekleşmesine inandığı zaman şeyler, yatırımcılar e, yatırımlarını hızlandıracaklardır. Batı bölgelerimizde, e, Akdeniz sahilinde e, altı tane çok güzel turizm bölgemiz var ilan edilen. Biz onlardan bir tanesinde Mersinliler olarak taşın altına elimizi koyup Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nın önderliğinde e, belediyelerimizi de işin içine katıp ve özel sektörümüzü de işin içine katıp farklı konsepte bir e, turizm yatırımı planlıyoruz.
Hı hı.
Onun için de şirketin e, Mersin Turizm ve Yatırım Anonim Şirketi isimli bir şirketimizin kuruluş çalışmalarında başlattık ve yakında e, potansiyel yatırımcılarla e, bir görüşme yapıp e, şirketin tam olarak oluşmasını sağlayıp harekete geçeceğiz.
Peki.
Yani şimdi ben şunu diyorum, Mersin'de tarım yatırımı yapılabilir, sanayi yatırımı yapılabilir, lojistik yatırımı yapılabilir ve artık turizm yatırımları rahatlıkla yapılabilir Mersin'de. Çünkü ulaşım sorunu yok. Hem karayolu, hem havayolu, hem deniz yolu, hem demir yoluyla Mersin'e her taraftan ulaşılabilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ayhan Kızıltan eşlikiniz ve katılımınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, Sanayi ve Ticaret programını bu haftada noktalıyoruz. Haftaya pazartesi saat bir buçukta tekrar karşınızda olacağız. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.